Merhaba, bugün yaz meyvesi, bir yaz bombası yapacağız. Onun için bir tane armut, kavun, ki kavunu genelde biliyorsunuz böyle yeriz. Ve de kavunun bütün vitamini olan şu kabuğuyla arasındaki ince beyaz çizgi bütün yaşam kaynağı aslında orada ve biz bunu genelde atıyoruz. Onun için kavunu bu şekilde kabuğuyla beraber sıkacağım. Zaten posasını alıp atacak. Onun için problem yok. Çekirdeklerini çıkardığımız şeftali ve yine çekirdeklerini çıkardığımız kayısı. Şu anda ham maddemiz hazır. Daha sonra blenderda muz ve de 3-5 parça çilek, ki bunları sıkamayız. Biraz serinlik versin diye 2-3 parça buz çok iyi gider. Arkasından hazırladığımız karışımı döküyoruz. Biraz yoğunluk, kıvam katması için normal yoğurt veya bu tarz meyveli bir yoğurt kullanabilirsiniz. Ben yarısını boşalttım. Yarısı yeterli. Ve de yine hoş bir tat katması için de süt. Biraz daha buz ekliyorum. Biraz daha soğuk ve serin olması için. Evet, karışım tamamen hazır. Bu aşamadan sonra bunu yaklaşık 1 dakika boyunca karıştıracağız. Yüksek hızda, düşük hızda. Hazır. Şimdi bununla ilgili iki seçenek var. Bir, karışımı, hazırladığımız bu güzel yoğun karışımı dökerek içmek. Çok serinletici. İki, dondurma yapmak. Bu tarz pasta kalıpları olur, dondurma kalıpları olur. Hazırladığınız bu şekildeki pasta kalıbını olduğu gibi dipfrize koyabilirsiniz ve donduktan sonra kaşıkla yenebilir. Veya dondurma kalıplarına koyduğunuz zaman çektiğinizde çubuk da gelir dondurduğunuz zaman. Çocuklar için harika bir meyveli içecek, meyveli bir dondurma olur. Bu da bakalım.
Harika. Süper. Sağlığınıza.